Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde güvenilirlik ve geçerlilik arasındaki ilişkiyi tartışacağımız bazı şekiller ve tablo sorularıyla çalışacağız. Öncelikle güvenilirlik ve geçerlilik arasında ilişki dart tahtası örneğimizle sizlerle paylaşılacak. Bakın, ilk tahtamızda 3 tane atışımız var. Üçü de farklı yere isabet etmiş. Biliyorsunuz biz güvenilirliğin tanımını ölçme aracının her defasında aynı sonucu vermesi olarak yapmıştık sizlerle. Ancak birinci tahtada her defasında farklı bir yere gitmiş. Güvenilir değil. Ve geçerli ise ölçme aracının amacına hizmet etme derecesi olarak tanımlamıştık. Amaca hizmet etme burada dart oyununda tam 12'den tam ortadan vurma, maalesef o da olmamış. İlk tahtamız ne geçerli ne güvenilir. İkinci atışa geldiğimizde üçünün de aynı yerden vurulduğu bir örnek karşımıza çıkıyor. Aynı yerden vurmak yani güvenilir bir ölçme aracını, ancak amaç dediğimiz tam ortadan vurulmaması da geçerli olmayan bir ölçme aracını bizlere örneklendiriyor. Burada önemli bir not yazmamız gerekiyor. Güvenilir olan her ölçme aracı geçerli olmayabilir. Bakın, güvenilirliği sağlamış ama geçerli değil. Son tahtaya baktığımızda hem 3 atışı aynı yerden yapabilmişim hem de amaca hizmet edebilmişim. Yani atışlarım güvenilir ve amaca hizmet etmiş, geçerli. Öyleyse şu yorumu da yapabiliriz. Geçerli olan her ölçme aracı zaten güvenilirdir. Bakın bunu bir de aşağıya çizdiğimiz kapla anlatalım. Kabın üst seviyesine geçerlik, alt seviyesine güvenilirlik diyelim. Bu kabın içini bir sıvıyla doldurmaya başladığımızda güvenilirliği sağladığımız mavi çizgiye kadar dolduğunu düşünün kabın. Güvenilir olan her kap geçerli olmayabilir. Ama geçerlik seviyesine kadar doldurduğumuzda elbette ki alttaki güvenilirlik de dolmuş olacak. Yani geçerli olan her kap aynı zamanda güvenilir de olacak. Kabı tam mavi çizgi sınırından deldiğimde buna sabit ve sistematik hata diyeceğim. Öncelikle geçerliğin buradan döküleceğini görmenizi istiyorum. Güvenilirlik dökülür mü? Hayır. Sabit ve sistematik hatalar sadece geçerliği etkiler. Tesadüfi hata dediğimiz alttan açılan delik Öncelikle güvenirliği, dolaylı olarak da geçerliği etkileyecektir. Ve son olarak geçerlik katsayısı ve güvenirlik katsayısı arasındaki ilişkiyi açıklayan bir de matematiksel, sayısal bir değerimiz var. Geçerlik katsayısı hiçbir zaman güvenirliğin karekökünden, güvenirlik katsayısının karekökünden büyük olamaz. Örneğin güvenirlik katsayısı 0,81 olarak hesaplanmış. Geçerliğin alabileceği en büyük değer onun karekökü, yani 0,90'dır. Daha büyük olamaz. Şimdi ekranlarımıza yansıyan güvenilirlik ve geçerlilik arasındaki ilişkiyi gösteren tablolarda nasıl yorum yapacağımıza dair bir örnek. Güvenilirlikle ilgili biliyorsunuz alt sınırı biz 0,70 olarak sizlerle beraber belirlemiş ve konuşmuştuk. Güvenilirliğin alabileceği en küçük değer 0,70, onun altına düştüğünde güvenilir kabul edilmiyordu ölçme aracımız. Kapsam geçerliğini testin konuları kapsama derecesi olarak tanımlamıştık. Bu da yüksek, orta ya da düşük olabiliyordu. Yapı geçerliği, ilgi, tutum, zeka gibi teorik yapıları ölçen ölçme araçlarında faktör analizi, psikolojik yapı, ileri istatistiksel teknikler gibi anahtar kelimelerle tanımladığımız geçerlik türüydü. Yordama geçerliği önceki sonraki ilişkisi olan ölçme araçlarında gelecektekini ölçüt alma, tahmin anahtar kelimeleriyle sizlerle paylaşılmıştı. Testin ortalama güçlüğü ise testin zorluk derecesiydi. Aritmatik ortalamayı soru sayısına bölerek buluyorduk. 0 ile 1 arasında değer alıyordu. 0'a doğru gittikçe testte zor, 1'e doğru gittikçe kolay diyorduk. Şimdi böyle bir tabloyu verip bize en ideal test, yani bileni bilmeyenden ayıran, geçerliği güvenirliği en kaliteli olan, önemli yerde kullanılacak olan test hangisidir diye soracak olurlarsa, güvenirliği en yüksek, kapsam geçerliği yüksek, ortalama güçlüğü de orta olacak olan A testini seçmenizi bekleyeceğiz sizden. Yine böyle bir tabloyu verip hangi testler kabul edilebilir, yani kullanılabilir, hangileri kullanılamaz diye sorabilirler. Bakın, D testinde kapsam düşük. E testinde güvenirlik düşük. Yani biz D ve E testlerinde iki önemli niteliği göremediğimiz için D ve E testleri kullanılamayacak testler.
A, B ve C kabul edilebilir güvenilirlik ve geçerlik değerlerine sahip. A, B ve C kullanılabilecek testler. Bundan sonra gelecek olan sorularda Denizli ve Edirne testlerine kesinlikle bakmamalıyız. Örneğin çok kişinin katılacağı, az kişinin alınacağı bir seçme sınavında zor bir test kullanılmalı. En zor test E testi. Ama E testi güvenilir değil, kullanılamaz. Daha sonra B testine, Bolu testine bakıyorum. Evet, zor ve kabul edilebilir bir test olduğu için B'yi seçiyorum. Öğretmen birçok öğrencisinin başarılı olmasını istiyorsa kolay test kullanacak. En kolay test Denizli testi. Ama kapsamı düşük. Kullanılamaz. Kolay ve güvenilir geçerli olan C testini tercih etmeliyiz. Yine size bu tablo verilerek bazı önermeler sorulabilir. Mesela güvenilir olan her ölçme aracı geçerli olmayabilir. Doğru mu? Evet, güvenilir olan, yani kovanın altı dolmuştur. Üstü hala dolmamış olabilir. Güvenilir olan her test geçerli olmayabilir önermesini bize D testi gösterir. Bakın, güvenilirlik sağlanmış ama geçerli değil. Verilerinin imkansız olduğu test hangisi? Yani böyle bir sayısal veri elde edilemez diyeceğimiz test hangisi diye sorarlar mı? Olabilir. Siz hiç kovanın üstü dolup da altının boş olduğunu gördünüz mü? Ama Edirne öyle diyor. Geçerli ama güvenirliği boş. Bu mümkün değil. Bir test geçerli ise öncelikle güvenirliği sağlanmış olmalı. O yüzden E'deki verilerin elde edilmesi mümkün değil. İmkansız. Yine ilgi, tutum gibi teorik yapılardan bahsediyorsa, faktörden bahsediyorsa, ileri istatistiksel hesaplamalardan bahsediyorsa yapı geçerli yüksek olanı seçeceğiz. Eğer bize gelecekteki durumu tahmin etmede, gelecekteki durumu ölçüt kabul etmede diyorsa bu sefer de yordama geçerliği yüksek olan testi tercih edeceğiz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.